Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tığ işi lastik yapımını paylaşacağız. Bunun için iki farklı yöntem kullanacağız. Bunlar daha önceki videolarımızda paylaştığımız ve bizim örgülerimizde sıklıkla kullandığımız iki farklı teknik. İkisinin de yapımını paylaşıyor olacağım bu videoda. Öncelikle ilk tekniğimi göstermek için 10 tane zincir çekiyorum. Bu 10 zincirin üstüne 10 tane yarım ikili trabzan yapacağım. Bunun için 2 tane daha zincir çekiyorum. İlkini atlıyorum. 10 tane zincir çektim. Bu 10 zincirin üzerine 10 tane yarım ikili trabzan yapacağım. Bu yüzden 2 zincir çekerek başlıyorum. Tığıma ipi doluyorum. Bir tanesini bırakıyorum ve bu kısımdan ilk trabzanımı oluşturuyorum. Sonraki tüm sıralar için aynı şekilde trabzanlarımı oluşturacağım. Bu yöntemi daha önce paylaştığımız bir şapka yapımında kullanmıştık. Şapkanın alt kısmında bir lastik kısmı oluşturmuştuk ve bu tekniği kullanmıştık. Sonrasında o videomuzu da izleyebilirsiniz. 10 tane trabzanımı oluşturdum. 2 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Sonrasında sadece arkadan alarak yine 10 tane tekli trabzan oluşturacağım. Bu lastik modelini örerken ilmeklerimi sürekli arkadan alarak devam edeceğim. Bu modeli sık iğneyle de yapabilirsiniz. Ama ben o kadar sıkı durmasını istemediğim için böyle olmasını tercih ettim. 10 tane trabzan oluşturduktan sonra 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Ve yine sadece arkalardan alarak örgümü tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi lastiğim bu şekilde görünecek. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Ve aynı işlemi tekrarlayarak bir sıra daha öreceğim ve sonrasında size göstereceğim.
Bu şekilde örmek istediğiniz lastiğin genişliğine ulaşıncaya kadar örgünüze devam edebilirsiniz. Ben bu videoda daha fazla örmeyeceğim. Burada bırakacağım. Sonrasında bu kısımları birbirine dikip yandan bu kısımdan ilmek alarak üst kısımları örebilirsiniz veya örgünüze bu kısımdan dikebilirsiniz. Yani bu lastiğimizin genişliği olmuş olacak. İlk başta çekeceğiniz zinciri bu lastiğin istediğiniz genişliğine göre çekebilirsiniz. Yani ben 10 zincir çektim ama siz geniş bir lastik istiyorsanız daha büyük sayılarda zincir çekebilirsiniz. Bu yöntem bu şekilde görünüyor. Oldukça güzel, kolay bir lastik yöntemi. Daha önce de belirttiğim gibi paylaştığımız videoda bunu kullanmıştık ve tüm bir modelde nasıl göründüğünün görünüşü vardı. Oldukça hoş bir model. Ben de örgülerimde kullanıyorum. İkinci modelimize geçiyoruz. Bu da yine tığ ile örülen oldukça kolay bir lastik modeli. Bunu da daha önce sizlerle paylaştığımız ev ayakkabısı, ev botu videolarında kullandığımız bir yöntem. Yine başlangıç olarak 10 tane zincir çektim. Bu sefer modelimi ikili trabzan üzerine kuracağım. Bu yüzden 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Ve ilkinden alarak başlıyorum. 10 tane trabzan oluşturacağım. Bu sırada normal trabzan yapıyorum. Herhangi bir farklılık yok. Evet, ilk sırada 10 tane trabzanımı oluşturdum. 3 zincir çekerek dönüyorum. Zincir çektiğimi atlıyorum. Diğerine öncelikle bir tane buradan tığımı geçirip buradan çıkartıyorum. Yani ilk sırada ördüğüm trabzanın arkasından doğru ip alıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Birincisini oluşturdum. İkincisinde ise bu sefer tığımı arkadan batırıyorum ve önden çıkartıyorum. Böylece ipimi ilk sırada ördüğüm trabzanın önünden alıyorum.
Tekrar gösteriyorum. İlk sırada yaptığım trabzan bu. Tığımı bu şekilde geçirerek arkasından ipimi alıyorum ve trabzanımı oluşturuyorum. Diğerinde bu sefer tığımı arkadan getiriyorum ve ipimi trabzanın önünden doğru alıyorum. Bu şekilde yaparak bir önden bir arkadan alarak lastiğimi oluşturuyorum. Evet, gördüğünüz gibi model ortaya çıktı. 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu sırada önden alınanları önden, arkadan alınanları arkadan alarak devam ediyorum. Örgünün bozulmaması için. Burada zaten görünüşlerindeki farktan belli oluyor. Bu trabzanın arkasından doğru alacağım. Yani şu şekilde geçireceğim tığımı. Buradaki trabzanı ise önünden doğru alacağım. Böylece trabzanın biraz daha geri planda kalmış olacak. Bir sonrakini yine önden ve arkadan. 3 zincir çekiyorum. Ve bir sonraki sıraya geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir sonraki sıraya geçtim. Burada yine ipimi doluyorum. Aynı işleme devam ediyorum. Bu lastik modeli de bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi. Bu lastiğimizin yüksekliği, bu kısımda genişliği. Yani yine lastik örmek istediğiniz genişliğe göre zincir atarak başlayabilirsiniz. Yani şu şekilde bir kol etrafı için yapacaksanız kolun çevresi kadar zincir çekip ya da istediğiniz genişlikte çekip başlamanız gerekiyor. Sonrasında lastiğin istediğiniz boyuta ulaşıncaya kadar örmeye devam edip buradan tığ işine devam edebilirsiniz veya ördüğünüz başka bir şeyi buradan birleştirerek örgünüzü tamamlayabilirsiniz.
Bu model de bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi ikisi de oldukça hızlı ve güzel modeller. Sadece bu modelde ilk çektiğim zincir lastiğimin yüksekliğini, yani şu boyu gösterirken ve enine doğru örerken burada tam tersine yerleşimi bu şekilde olmuş olacak. Yani örmek istediğiniz genişlik kadar lastik çekmeniz gerekecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bu teknikler size de örgülerinizde faydalı olacaktır. Sonraki videolarımızda sizlerle paylaşmamızı istediğiniz başka bir teknik veya model olursa bunları bize yorumlarınız aracılığıyla paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.